Herkese selamlar. Evet, şimdi bugün de DVT fonu var biliyorsunuz. Deniz Portföyü Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fonu. Ben de MTX vardı. TEP portföyün Metaverse fonu vardı. Onu değiştirmiştim. Zaten biliyorsunuz DVT bu teknoloji ve Metaverse kısmında en başarılı fonlardan birisi. Aslında en başarılısı diyebiliriz. Ve sizlere çok güzel böyle bir grafik buldum. Biliyorsunuz fon takip sayfası var Twitter'da. Hiçbir şekilde zaten sponsor anlaşmam yok. Kendisini, yani kendilerini tanımıyorum bile. <laughs> Hiç tanışmadım. Sadece ben buradan veriyi alıyorum ve sizlere anlatıyorum. İçerisinde değişiklikler olmuş. Yani Türkiye'deki hisse senetleri ve Amerika'da işlem gören, işte Nasdaq'ta işlem gören teknoloji hisseleri var. Bunlarda nasıl bir değişiklik oldu? Bunları şimdi size göstereceğim. Mesela örnek veriyorum. Bakıyoruz Aselsan. Şimdi Aselsan'da Aralık'tan sonra Ocak ayında, bakın Aralık'ta yokmuş mesela yatırım ve Ocak ayında %3.52 bir artış olmuş. Yani giriş olmuş aslında. Bu fonlarda da biliyorsunuz gecikmeli bir ay geliyor. İçerik olarak mesela değişiyor fakat bizlerin bir ay sonra ancak haber oluyor. Bundan dolayı da bilginiz olsun niye Ocak ayı diye soranlar varsa eğer. <clears throat> Şimdi bakıyoruz Turkcell. Turkcell'de %3.19 iken %3.34'e çıkmış. Artış var. Hemen bakıyoruz. İndeks bilgisayar kapanışta tavan kapattı bu arada, bilginiz olsun. %2.39 iken burada %3.01'e çıkarmışlar. Türk Telekomünikasyon AŞ, Türk Telekom <clears throat> %2.86 iken burada bir düşüş var. %2.42'ye düşmüş ağırlığı. Teknosa var. %2.67'den %1.86'ya düşmüş. Mobiltel iletişim var biliyorsunuz. Şu son dönemde çok ciddi bir artış olmuştu. Burada hiç yokken %1.65'e çıkmış. Karel var. Karel Elektronik Sanayi Ticaret AŞ var. Burada düşüş var. %2.14'ten %1.59'a düşmüş. Maçkolik var. Maçkolik'te hiç yokken %1.56'ya yani çıkmış aslında. Bakıyoruz. VBT yazılım var. VBT'de de 1.38'den %0.61'e düşmüş. Matrix Bilgi Dağıtım Hizmetleri Anonim Şirketi hiç yokken %0.46. MIA Teknoloji biliyorsunuz son dönemde son bir ayda özellikle %100'den fazla artış oldu. <clears throat> Ben de bilenler biliyor, bireysel anlamda hissesini almıştım zaten. Bu kazançtan da payımı almış oldum. Şöyle Aralık 2023'te %3.45'ten Ocak ayında sıfıra düşmüş. Koç Holding de yine aynı şekilde %3.33 iken sıfıra düşmüş. Astor Enerji %6 iken %0'a düşmüş. Bunlar önemli veriler. Ve artık şöyle Türkiye'deki hisse kısmı bu kadar. Amerika'da neler oldu ona bakalım bir. Amerika'da Nasdaq'ta işlem gören borsada şu anda Amazon. Bakın Amazon hisse senedi %2.81'den %2.90'a çıkmış. Bu da aslında önemli veri. Küçük bir artış olsa da bizlere bir yön veriyor aslında. Bir işaret sağlıyor. Neden bir artış var? Bunun da işte karşılığını biz kendimize yorumlamamız lazım.
Yani tercih etsek mi etmesek mi Amerika'daki işlem gören işte Nasdaq teknoloji hisselerine. Mesela bu bir yöndür bence. Microsoft hissesi %1.69 iken %2.53'e çıkarılmış. Intel var, biliyorsunuz Intel zaten. %2.46'dan 2.25'e düşmüş bu. Ve Adobe %1.95'ten %2.20'ye çıkmış. Okta Class hissesi, bunu bilmiyorum. Burada bir düşüş var. Super Micro Computer %1.78'den %2.10'a çıkmış. Atlassian Corporation, burada da neredeyse %100'lük bir artış var. %1.08'den 1.99'a çıkmış. Tesla hisselerinde biliyorsunuz bir düşüş söz konusu. Yaşanan birçok aslında şikayetten dolayı kullanıcılardan gelen çok şikayet olmuştu ve bunlardan dolayı da çok ciddi bir aslında düşüş oldu. İnsanlar çok tepki gösterdi. %1.96'dan %1.99'a çıkmış. Yani Tesla araçlarındaki arızalardan kaynaklı aslında şikayetler var. PayPal bakalım bir, hiç yokken %2 neredeyse 1.99. Alibaba yine hiç yokken 0 iken %1.90. Snowflake, bu hissede bir küçük bir düşüş var. Advanced Micro Device %2.57'den 1.84. Dynatrace, bunlar zaten, bunların ne olduğunu bilmiyorum şu an bunların. ETSY sıfırdan %1.81. Marvell Teknoloji bakalım, küçük bir düşüş var. Walt Disney Company, bunu biliyoruz zaten. Herkes bilir diye düşünüyorum. %1.84'ten 1.79'a düşmüş. GitLab Class, bunlarda düşüş var. Autodesk <clears throat> bakıyoruz. Sensation One, CrowdStrike, bunlar tabi bilmediklerimi şöyle yine bakıyorum. Hani en azından buradakilerin zaten çoğu teknoloji olduğu için en azından biz biraz daha olsa şu mantığı anlamak için bakıyoruz. <clears throat> Aşağı inelim bildiklerimizden. Alphabet bir tık düşüşte. Yazılım yani hisseleri var mesela burada. Bakın bir tık düşüşte. Qualcomm var düşüşte. Bunlar şu an düşüşte aslında. Taiwan Semiconductors çip yani yarı iletken düşüşte bunlar. Apple mesela şimdi Apple, buna bakalım bir. Apple'da düşüş var. Nvidia zaten eğer içerisinde son ayda <clears throat> Şubat ayında değiştirmediyse Nvidia bir günde %13 arttı. Yani bir iki günlük döngüde. Önce düştü sonra çıktı. Çok iyi bir artış verdi. Visa bir tık düşüşte. Yani burada bu gruptaki evet şeyler düşüşte. Ve Deniz Portföy'ün kısa vadeli serbest TL fonu. Mesela sizler normalde bireysel olarak alamıyorsunuz. Fakat bu hisseyi aldığınız için içerisinde %3.57 var zaten bundan. İşte Deniz Portföy %3.57 evet. Deniz Portföy para piyasası TL fonu %3.55'te tutuyorlar. Deniz Portföy Tarım ve Gıda Değişken Fonu DFC. Ben de vardı, satmıştım. Bu da var içerisinde biraz düşüş var. Düşürmüşler.
Bakalım hemen BV portföy oyun ve teknoloji değişken fonu var. Çok küçük. Ve BV portföyünde teknoloji değişken fonu var. Bu ne burada 0.35. Çok küçük oranlarda da olsa var yani. Evet, bu şekilde ve şimdi şöyle hemen buraya gelelim. Bakın son artışlardan da şöyle göstereyim size bu arada. İndeks bilgisayarın %950, 967 bir artışı vardı. Ve şöyle DVT'yi mesela VBT yine %10 tavan kapatmış. Turkcell. Yani bunlar aslında ufak ufak artan Aselsan vesaire yani 40'ta 60'a geldi. Özet raporuna bakalım. Yavaş yavaş videomuzu sonlandıracağız. Burada aslında son bir yıla baktığımız zaman çok ciddi bir artış var. Yani %211 artış var. 6 ayda 57, 3 ayda 24.90. Yani 3 aydaki yine kazancı baktığımız zaman kötü değil bence. Ufak düşüş olduğu için aslında böyle oldu. <coughs> Kendi içerisindeki değişiklikleri zaten ben de takip ediyorum. Biliyorsunuz yani bu Metaverse ve dijital yaşam teknolojilerinde en iyisi zaten DVT. Hani diğerlerine bakarsak da mesela burada şöyle bir ayı kıyaslayalım mesela. En fazla artan ne var? Mesela burada bir ZMY var. MET var. Bunlar acaba şey mi? Özel serbest fon falan mı acaba? Bakalım bir ticaret portföyün. Hisse portföyünde neler var? Ağırlık olarak kafein, ARDZ, ARDYZ yazalım. Evet, bunlar da fena değil ama büyük ihtimalle yabancı olduğu için de belki getirisini oradan alabiliriz. Bu fonlarda sizin için inceleyeceğim bu arada. Özellikle bakacağım ve diğer fonlarda sizlerle tanıştıracağım. Mesela MET daha fazla getirmiş DVT'den örnek veriyorum. Bu da Garanti Bankası'nın Metaverse ve yeni teknolojiler dijital yaşam yani fonu o aslında mantıklı olarak hepsinde Aselsan var zaten. Turkcell'de var, MIA'da var, Index'te var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videomda sizler için faydalı olmuştur. Dediğim gibi eğer faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Benim için önemli çünkü bu etkileşimler sayesinde insanların önüne çıkıyor videom ve daha fazla insanın bilgisi oluyor ve herkes de öğrenmiş oluyor bu bilgilerden fayda sağlıyor. Ve ben de 22.000 aboneye çok ciddi az kaldı. 10-15 takipçi falan kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Bunun haricinde ekstra bir özel isteğim yok biliyorsunuz zaten, katıl vesaire gibi. Ama katılanlar da oluyor. Katılanlara tabii ki şunu söyleyeceğim. Onlar için özel videolarım gelecek. Sadece böyle bir iki hafta daha, bir hafta daha zaman rica ediyorum. Sürprizlerim de gelecek. Ama tekrar söylüyorum. Yani katılın diye bir şey söylemem. Eğer katılmak isteyen varsa bu kişilerin kendi tercihidir. Ben de saygı duyuyorum tabii ki de. Ve teşekkür ederim aynı zamanda kendilerinin ekstra vermiş olduğu Desteklerden dolayı ve ertesi gün yarın görüşmek üzere. Ben bu arada İstanbul'a yola çıkmış olacağım. Bu videoyu bir gün öncesinden çekiyorum sizler için ve bir sonraki videomda İstanbul'dan olacak zaten. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi yarınınız her zamanki gibi kapanışımızı yapalım. Yarınız bugünkünden daha iyi geçmesi dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.